Teknolojioku'dan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kısa süre önce Poco'nun satışa sunduğu M4 Pro ve X4 Pro modelinin öne çıkan özelliklerine değineceğiz. Bilindiği üzere POCO denildiği zaman aklımıza direkt olarak böyle fiyat performans modelleri geliyor ve hem M serisi hem X serisi ülkemize de gayet popüler olan modeller. Şimdi bu iki modele neden bir parantez açmak istedim? Önce bunu söyleyeyim sizlere. Çünkü gerek M4 Pro gerekse X4 Pro serideki birçok ilki bünyesinde taşıyor arkadaşlar. Şimdi bu ilkler neler? Biz biraz bunlardan bahsedeceğiz sizlere. Öncelikli olarak dilerseniz M4 Pro ile başlayalım. M4 Pro'da arkadaşlar 90 Hz'lik AMOLED bir ekran yer alıyor ve bu AMOLED ekran bizlere 180 Hz'lik dokunmatik örneklem hızı sunuyor. Peki bu ne anlama geliyor? Hemen belirtelim. Bilindiği üzere ekran tazeleme oranı genel itibariyle oyunlarda, videolarda görüntünün akıcı olmasını sağlıyor. Dolayısıyla bir oyunu akıcı olarak oynamak istiyorsanız telefonunuzun teknik özellikleri ne kadar iyi olursa olsun ekran hızınızın da ekran tazeleme oranının da bir hayli yüksek olması gerekiyor. Günümüzde M4 Pro'nun segmentindeki cihazlara baktığımızda genel itibariyle karşımıza 60 Hz'lik cihazlar çıkıyor. Fakat POCO burada ne yapmış? M4 Pro'da 90 Hz'lik bir ekrana yer vererek standartların üzerinde bir performans sunmayı başarmış. Peki X4 Pro tarafında bu durum nasıl? Dilerseniz bir de X4 Pro'ya bakalım. X4 Pro'da arkadaşlar 120 Hz'lik AMOLED ekranımız bulunuyor. Bu AMOLED ekran 360 Hz'lik dokunmatik örneklem hızını da destekliyor. Ne demek 120 Hz'lik tazeleme hızı? Görüntünün direkt olarak akıcı bir şekilde geçmesi anlamına geliyor arkadaşlar. Yani siz 120 Hz'lik ekran hızıyla 60 Hz'lik bir ekran hızını yan yana koyduğunuzda 60 Hz'lik ekranın aslında nasıl donarak ilerlediğini daha net bir şekilde fark edebiliyorsunuz. Bunu çok basit bir şekilde menüde scroll yaparken bile fark etmeniz mümkün. Menüyü açtığınız zaman aşağıdan yukarıya doğru kaydırdığınızda arkadaşlar ekran akıcı bir şekilde gidiyorsa sizin ekran tazeleme hızınız, örneklem hızınız yüksek demektir. Ama ekranda böyle donarak bir flulaşma oluyorsa o zaman ekran tazeleme hızı dolayısıyla örneklem hızınız da düşük demektir arkadaşlar. Tabi bu durum bizi genel olarak nerede motive ediyor? Tabii ki oyunlarda ve video izlemelerinde. Genel itibariyle baktığımız zaman ekran tazeleme hızının yüksek olduğu durumlarda oyunlar çok daha akıcı bir şekilde karşımıza çıkıyor. Yani benim telefonumun teknik özellikleri yüksek, buna rağmen oyunum neden donuyor diye soruyor olursanız bunun temel nedeni telefonunuzun ekranının tazeleme oranının düşük olmasıdır arkadaşlar. Eğer sizin de X4 Pro 5G'de olduğu gibi Ekran tazeleme hızına yüksek bir paneliniz varsa o zaman oyunları da kusursuz bir akıcılıkta oynayabilirsiniz. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Az önce de bahsettiğim gibi iki cihazda da AMOLED ekran var arkadaşlar. Bu da Poco'da bir ilk diyebilirim. Yani Poco hem X serisinde hem de M serisinde ilk defa bir AMOLED panel kullanmış. Bu AMOLED panelleri de yüksek tazeleme hızıyla taçlandırmış durumda. Oyunlardan bahsetmişken şunu da belirtelim. Malum söz konusu bir oyun olduğunda ses de bizler için gayet önemli bir faktör. Burada hem M4 Pro'da hem X4 Pro'da çift hoparlör bulunduğunu sizlerle paylaşalım arkadaşlar. Bu bize genel itibariyle en çok gelen sorulardan biri. Yani tek hoparlör mü bulunuyor, çift hoparlör mü bulunuyor? Yeri gelmişken her iki cihazda da çift hoparlör bulunduğunu sizlerle paylaşmış olalım. Gelelim iki cihazda karşımıza çıkan bir diğer önemli ilke, bir diğer önemli özelliği. POCO X4 Pro 5G modelinde arkadaşlar 108 megapiksellik bir ana kamera var. Bu Poco'nun şimdiye kadar kullandığı en yüksek çözünürlüklü kamera. Yani şimdiye kadar biz hiçbir Poco modelinde 108 megapiksellik bir sensör görmemiştik. Dolayısıyla burada POCO X4 Pro 5G'nin önemli bir ilke imza attığını söyleyebiliriz. M4 Pro'ya baktığımızda ise karşımıza 64 megapiksel çözünürlükte bir kamera çıkıyor. Bu da şu açıdan önemli arkadaşlar. Şimdiye kadar M serisi cihazların hiçbirinde 64 megapiksellik bir kamera yoktu. Yani bu kadar yüksek çözünürlüklere çıkmamıştı Poco ve ilk defa M4 Pro ile birlikte M serisine de 64 megapiksellik kameralar gelmiş oldu. Peki bu iki kameranın performansı nasıl? Dilerseniz şimdi hem X4 Pro 5G ile hem de M4 Pro ile çektiğimiz fotoğraflarla sizleri baş başa bırakalım. Bakalım bu iki cihazın fotoğraf performansı nasılmış, birlikte deneyimlemiş olalım.
Bizler için önemli konulardan bir tanesi de video arkadaşlar. Her iki cihazın da ben video performansını gayet başarılı buldum. Şimdi dilerseniz bu iki cihazla çektiğimiz videolarla da sizi baş başa bırakalım. Bakalım sizler de bu iki cihazın video performansını beğenecek misiniz?
Şu anda POCO X4 Pro 5G ve Poco M4 Pro modellerinin ana kamerasını görmektesiniz. Dışarıda çok gürültü var, gördüğünüz gibi E5 kenarındayız. Şu anda mikrofonu X4 Pro 5G'den duymaktasınız. Şu anda ise M4 Pro'dan duymaktasınız. Yani gürültü engellemesi bu şekilde. Bunun dışında da gayet net bir video kalitesine sahip olduğunu söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar, şu anda beni POCO X4 Pro 5G modelinin kamerasından görmektesiniz. Ses ve görüntü kalitesi bu şekilde. Şu anda ise Poco M4 Pro modelinin ön kamerasından beni görmektesiniz. Aynı zamanda Poco M4 Pro modelinin mikrofonlarından beni duymaktasınız. İki telefonun da görüntü kalitesi bu şekilde.
Gördüğünüz gibi her iki telefon kamera tarafında segmentinin üzerinde puanlar almayı hak ediyor. Peki gelelim iki cihazın da en iddialı olduğu yönlerden bir diğerine, yani hızlı şarj olayına arkadaşlar. Biliyorsunuz artık günümüzde hızlı şarj olayı bir trend olmaya başladı ve POCO da bu trendin öncülerinden biri diyebiliriz. POCO X4 Pro 5G'de 67 Watt'lık turbo şarj desteği bulunuyor arkadaşlar. Bu sayede telefon yalnızca 20 dakika içinde 0'dan 70'e kadar şarj olabiliyor. Benim telefonumun şarjı tamamen boşaldı diyorsanız sadece 41 dakika içerisinde cihazı %100 oranında şarj etmeniz mümkün. Bu neden önemli? Hemen açıklayalım. Atıyorum telefonunuzun çok az bir şarjı kaldı ve sizin de evden çıkmak için çok kısıtlı bir zamanınız var. Hemen bu zaman diliminde telefonunuzu şarja taktığınızda aradan geçecek olan 5-10 dakikalık kısa süre içerisinde bu cihaz size tüm gününüzü çıkaracak bir şarj, bir pil süresi sunmayı başarıyor. Bu sayede gün boyunca aradığınız kişilere ulaşabiliyorsunuz. Aradığınız kişiler de sizlere ulaşabiliyor. Gelelim M4 Pro'ya. M4 Pro'da ise arkadaşlar 33 Watt'lık Pro hızlı şarj özelliği bulunuyor. Bu sayede telefonu yalnızca 10 dakika şarj ederek 2 saatin üzerinde oyun deneyimi yaşayabiliyorsunuz. Yani telefonu 10 dakika şarja taktınız, aldınız arkadaşlar, 2 saat boyunca dilediğiniz oyunu rahatlıkla oynayabiliyorsunuz. Eğer oyun oynamazsanız bu şarj size rahat rahat 7-8 saat gidecektir. Yani şöyle diyebilirim, 10 dakika şarj ettiğiniz zaman mesai saatleri içerisinde kesinlikle ulaşabilir bir pozisyona giriyorsunuz. Tabi bu saatler içerisinde telefonla ne kadar az oyun oynarsanız, ne kadar az internete girerseniz vesaire şarj süreniz de o kadar uzamış oluyor.
İki telefonda da 5000 mAh'lik batarya bulunduğunu da unutmayalım. Çünkü günümüzde artık batarya miktarları çok önemli. İnsanlar telefonunu sürekli olarak şarja takmak istemiyorlar. Dolayısıyla artık 3500-4000 mAh'lik telefonlara çok fazla rağbet yok. Bu açıdan POCO M4 Pro ve POCO X4 Pro 5G'nin tam bir batarya canavarı olduğunu söyleyebiliriz. 5000 mAh'lik batarya sayesinde her iki cihazda 1,5 günü rahat bir şekilde çıkarabiliyor arkadaşlar. Sonuç olarak baktığımızda gerek ekran, gerek kamera, gerekse de batarya özellikleriyle X4 Pro 5G ve M4 Pro seriye çok önemli katkılar sunuyor. Eğer şu günlerde orta segmentte kaliteli bir cihaz arıyorsanız X4 Pro 5G ve M4 Pro'ya mutlaka göz atmanızı tavsiye ederiz. Eğer bu iki cihaz hakkında kafanıza takılan herhangi bir soru işareti varsa bizlerle yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu kapatmadan önce son defa belirtmek istiyorum. Bu iki cihazın inceleme videosu da sitemizde mevcut. Dilerseniz inceleme videosuna YouTube kanalımızdan ya da teknolojioku.com üzerinden göz atabilirsiniz. Biz bu videoda sadece X4 Pro 5G ve M4 Pro'nun seriye getirdiği önemli yenilikleri sizlere aktarmaya çalıştık. Önümüzdeki günlerde farklı videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi de unutmayın.